Selam, ben Uras. Yine at ya da öp videosuyla karşınızdayım. Bu kez internetten alınacak çok acayip, ilginç, gerekli mi gereksiz mi bir türlü karar veremediğim ürünleri inceleyeceğim. Amerika'dan, Çin'den falan geldiler. Böyle farklı farklı yerlerden geldiler. Gerçekten enteresan şeyler var içinde. Siz en çok hangisini gereksiz buldunuz? Onu aşağıya yorumlara bekliyorum. Hadi başlayalım. Diyet kit. Diyet kit deyince aklınıza ne geliyor? Diyet kiti, yani diyet yaptıran aletler. İşte burada bir diyet kit var. Diyet kit. Na burada. Bu garip bir şey gerçekten. İçinde bir tane çatal, kaşık ve bıçak var. Ama bunların formları bayağı bir değişik. Çok şaşıracağınıza eminim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, işte kutu burada. Diyet kitin kutusu. Açıyoruz. Açtık. Ve şöyle bir çatal kaşık var. Bunun ortası delik. Bunu nasıl çıkaracağız oradan? Onu da şöyle çıkaracağız. Ha, tamam. Evet. Çatal, kaşık, bıçak. Bunlar nasıl şeyler ya? Şaka mı bu? Şaka mı? Demir bile değil. Neyse. Önce şu şeyi bir deneyelim bakalım. Yani bu çatalı ve kaşığı kullanırsanız nasıl yemek yiyeceksiniz? Şuna bak. Allah Allah. Diyet yapmak isteyene hediye. Heh, batmıyor. <laughs> Batmıyor, çok zor kesiyor. Yani kesti ama gördünüz, bayağı da iyi kesti ya, değil mi? İsteseniz de büyük parça alamazsınız bakın. Büyük parça kesemezsiniz. Yani batacağı yer buraya kadar. Kaşığı iyice merak ediyorum. Diyelim bu bir çorba, su değil. Çorba. Şimdi kaşığı daldırdık. Hiçbir şey gelmiyor ki. Gelir mi? Ortası delik. Bu harbiden ne gereksiz bir aletmiş ya. Yani bu diyet şeyi, aç kalma kiti bu. Hiç yiyemeyeceğiz, hiç içemeyeceğiz yani. Ah ah, şuna bak ya. Bu ne böyle? Anam, Illuminati falan derler şimdi. <laughs> Ya bunu, ya ben tamam, güzel bir şaka aleti bence bu. Ortası delik kaşık. Ama ben bunu şaka aleti diye bakarsak öpüyorum. Ama diyet için alınırsa enayilik etmiş olurlar. Söyleyeyim size, enayilik etmiş olurlar. O yüzden diyet içinse atıyorum. Bazı anlar olur, hediye almanız gerekir ama o insana ne alacağınızı bilemezsiniz. Sizin için çok değerlidir ya da hiç değerli değildir. Hediye almak istemezsiniz ama hediye almak zorundasınızdır. Dünyanın en acayip hediyesini göstereceğim. Ama bu ne? Bu nasıl bir şey? Size şimdi anlatayım. Acayip. Nothing, gerçekten bu da çok acayip bir şey ya. Yani bunu böyle hediye ediyorsunuz. Paketi açmaya gerek yok. Olay ne biliyor musunuz? Olay bunun içinde hiçbir şey olmaması. Yani adama hiçbir şey hediye ediyorsun. Bak bomboş. Görüyor musun? Hava vardır sadece. Aslında nothing değil, hava vardır bunun içinde. Yani şey diyor, for the person who has everything. Yani her şey olan insana alınacak hediye. Yani hiçbir şey.
Şimdi bu müsriflik mi yoksa tutumluluk mu? Her şeye olan adama bir şey almak ama hiçbir şey almamak. 7 dolar. 7 dolar bir de bu. Bu arada buna, şuna 7 dolar alıyorlar. Yani ne kadar ediyor o? 30 lira falan. Lan! Hayatında bana gördüğün en saçma şeyi göster deseler herhalde bu olabilir o ya. Yani bu olabilir diye düşünüyorum ya. Neymiş, her şey olana alınacak hediyeymiş. Hiçbir şey. Lan 7 dolar hiçbir şeye 7 dolar verilir mi ya? Ya ben verdim, siz vermeyin. Olmaz olmaz, yok. Bu acayip yani ama çok iyi şaka. Bu da çok iyi şaka bu arada. Bunu al böyle arkadaşına ver. Senin her şeyin var nasıl olsa, al sana hiç de. <laughs> Şimdi bunu da şaka olarak görürsek öpüyorum. Ama değilse attım gitti. Bu arada bu iki şaka ürününü Amazon'dan sipariş ettim. Buraya göndermiyorlardı. O yüzden amerikapostam.com bana gönderdi. Onlara teşekkür ediyorum. Şimdi sıradaki. İnternette gezinirken bezelye buldum. Ama bir garip bir bezelye ve ne işe yaradığını tam olarak anlayamadım. Telefon dekorasyonu için kullanabilirsiniz diyor arkasında. Şöyle bir şey. Plastik bezelye satıyorlar. <laughs> Peki bu bezelyeyle ne yapacağız? Adı üstünde. Çin'den geldi. Ya şu bezelye olayı beni çok şaşırttı. Acaba nasıl bir şey? Neyle karşılaşacağım çok merak ediyorum. Ahan da bezelye. Vallahi bezelye yakaladım. Aa lan! <laughs> Ay çok kıl bir durum var yalnız burada. Biraz yaklaştırayım da görün. <laughs> Şuna sıkıyorsun ama içeriden lastikle bağlı çıkmıyor bezelye. Ha ya bu böyle böyle oynamak için herhalde. Yani anahtarlık aynı zamanda. Leş gibi de kokuyor. Aa! Ulan bu tarafını görmedim. Bunların yüzü varmış ya lan. Stres oyuncağı gibi bir şey bu aslında ya. Şöyle bak. Şu an böyle elimi meşgul ediyor yani gerçekten ama kopmuyor. Kopmuyor, kopmuyor. İyi bir stres aleti ya aslına bakarsanız. Şöyle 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 sıkınca böyle hani biraz hani bir de yumuşak bakın hani şöyle falan da şu formlara da giriyor. O yüzden fena değil ya. Yani bunu ben beğendim. Vallahi beğendim. Bunu öpüyorum. Herkesin bacakları sütun gibi dümdüz olmayabilir. Çinliler buna da çare bulmuş. Daha doğrusu bulduklarını iddia ediyorlar. Şöyle iki tane halka. İki tane halka ya. Böyle bir şey olur mu? Görüyor musunuz? Ha, şöyle ışık yansımazsa daha iyi gözükür. Bu öyle bir işe yarıyormuş ki yani söylediklerine göre bilmiyorum. Yani olur mu böyle bir şey bilmiyorum ya. Ya öf. Şimdi bunu şöyle kullanacakmışız arkadaşlar. Yapmayacağım öyle bir iğrençlik. Ayak baş parmaklarımıza takacakmışız böyle. Böyle ayak baş parmaklarımıza takacakmışız. Sonra o bacaklar böyle bu halden Bu hale gelecekmiş. Yani mümkün mü böyle bir şey? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bu 50 kuruş bile değil ya. Şu var ya 50 kuruş bile değil. Millet estetik operasyonlarla çözemiyor bunu. Elin Çinlisi diyor ki bu diyor mıknatıslı diyor. Bunu diyor baş parmağınıza takarsanız diyor. <laughs> Bacağınız düzelir diyor. Lan bir şey söyleyeceğim şimdi sonra küfür ediyorsunuz diyeceksiniz. Şuraya ben bir bip atayım. Yani düşünün ben bunları söyledim. Yani hadi lan dedim bunu yapana. O bipten sonra bunu öpeceğimi düşünmüyorsunuz herhalde. Eğer bu gerçekten işe yarıyorsa, tıbbi bir açıklaması varsa çok şaşırırım. Ben bunu atarım. Hatta bunu bana zor inandırırlar bir işe yaradığına. Biliyorsunuz zombiler bir ara acayip modaydı. Hala işte o neydi? Walk of the Dead miydi? Öyle diziler var. Zombi, zombi, zombi. Her tarafımız zombi olmuştu. Kulağımızdan zombi çıkacaktı vallahi. Neyse ben de böyle bir oyuncak buldum Çin'den. Neymiş bu? Zombiye bir şeyler atılıyor. Ama bayağı fırlatmalı mırlatmalı. Çok enteresan bir şey ya bu. <laughs> Bunu görür görmez ben bunu alırım oynarım. Ama acaba beğenir miyiz beğenmez miyiz? Ya videonun başından beri şunu merak ediyorum ya. Bunu hemen benim makasla ulaşmam lazım. Çok merak ediyorum bu nasıl bir şeymiş ya. Ha. Yani nasıl bir oyuncak acaba? Ha? Ha. Ha, toplar Nerf gibi. Gel buraya gel. 3 tane topumuz var. Bir tane zombimiz var. Zombi sen burada dur. Dur. Kadrajda dur ama. Ekrandan çıkma. Ondan sonra nasıl yapacağız? Bir tane de böyle bir şey var. Kafası sıkılan. Böyle. Bu her şeyi yiyen bitkiler var ya onun gibi. Ya zombi bayağı iyiymiş ya. Baksanıza zombinin tipine. Bence bayağı iyi ya. Şöyle kovboy zombi. Vahşi batı zombisi. Neyse zombi sen dur burada. Sonra bir de böyle toplar var. Toplar da süngerimsi. Onu şunun içine koyacağız arkadaşlar. Şöyle. Hop koyduk. Anam! Oha ne kadar kolay gitti. Dur bir tane de şunu ateş edeyim. Bakalım devirebilecek miyiz? Lan. Biraz önceki daha güzel gitmişti. Bir daha. <laughs> Hoşuma gitti lan, sevindirik oldum. Al anam. Ya size atmaya çalışıyorum. Ana yine olmadı. İyice sıkıştırıp sert sıkacağım, işte oldu be. Tamamdır abi, bu tamamdır. Yani oyuncak olarak baktığın zaman bu gerçekten iyi. Hah. Zombi. Al bakalım sana zombi. Oo! Çok sıkıştırırsak çok sert gidiyormuş lan. Dur bakayım vurabilecek miyim kamerayı bak. Allah! Son bir hakkım daha var ya. Son bir hakkım daha var.
Ah, vuramadım ama gerçekten çok sevdim. Bunu öpüyorum ya. İnsan ne kadar üşengeç olabilir, ne kadar titizlik hastası olabilir bilmiyorum. Yani şu aleti kullanacak kadar titizlik hastası olabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle göstereyim size. Ahan da böyle bir alet. Burası böyle düğmeli müğmeli. Peki bu ne işe yarıyor? Bu benim gördüğüm en gereksiz aletlerden biri bence. Çünkü neden biliyor musunuz? Şuradan biraz açıklayayım size, bakın. Şurası netlesin ha. Şöyle buralar yumuşak değil, fırça gibi değil yani. Bayağı sert ve sese bakın. Yani böyle tutan bir şey. Yani mesela elinizi şuraya soksanız şöyle döndüremiyorsunuz. Sizin elinizi sabitliyor. Peki bu nasıl bir işe yarıyor? Bu arkadaşlar düğme açmaya kapamaya yarıyor. O ne demek diyeceksiniz, göstereyim. Diyelim böyle bir fırınınız var. Buralar yağlı. Bununla böyle tutuyorsunuz bak. Nasıl çevriliyor bak. Böyle yağlı şeyleri ellemek istemiyorsanız bununla yapıyorsunuz. Bilmedim mi? Bilemedim yani. Başka neyi çevirebiliriz ki bununla? Şişe açar mı mesela? Şişe de açmıyor. Sadece bu işe mi yarıyor yani? Lan! <laughs> Allah'ım ya. Ya bunun bilmediğimiz bir kullanım alanı daha olabilir mi yani? Hani insan niye düğmeyi tutmak istemesin de bunu tutsun, böyle çevirsin? Atsam mı öpsem mi bilemedim ha. Söyledikleri işe 10 numara yarıyor. Ama o söyledikleri iş ne kadar gerekli? Böyle büyük restoran mutfaklarında falan belki kullanılabilir falan. Yani bunu ben ev kullanımı için atıyorum ama profesyonel kullanım için öpüyorum, işe yarıyor. Yarıyor mu? Yarıyor. Ama saçma yani. Aşağıdaki Instagram hesabımdan lütfen beni takip edin ve DM'den elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Cevap veremiyorsam da kusura bakmayın. Her gün yüzlerce binlerce mesaj geliyor. Bana mesaj atarsınız. Ben de o sizin bana mesaj olarak attığınız ürünleri alırım, denerim. Saçma sapan ürün tavsiyelerini bekliyorum. Lütfen unutmayın. Aşağıdan beni takip edin. Abone olmayı unutmayın lütfen kanalıma. Hoşçakalın.